Aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Alaca şekeri bugün gördüğünüz gibi dışarıdayız. İkinci salımlarını yapacağız. Yavaş yavaş alışıyorlar. Neyse caddeye çıkayım, bak baba yerinde duramıyor. Harbiden yerinde durmuyor. Araba geliyor. Araba geçsin öyle. Bir dakika. Bir dakika araç geçsin. Var mı bir şey? Yok. Tamam, salabiliriz. Hadi bismillah. Sağlam bir bölük yaptım ama. Ha. Birleş, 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 birleş. Birleş. Maşallah. Maşallah. Alaca da şekeri de çok güzel adapte olmaya başlıyorlar. Gerçi şekeri şu an arkada. Ama girdi. O da girdi içeri. Bak şurada şekeri. Adapte olacak yavaş yavaş. Şunu bir koyayım buraya. Bayağı bir yükseldiler ha.
En giriş kata kadar çığlık sesleri geliyor. Ben de dayanamadım, dışarıya çıktım. Mert'ine doğru sesini duyunca. Bitene kadar ağladı.
Nokta oldu. Vallahi alaca hiç aradan çıkmadı arkadaşlar. Şekeri burada. Şekeri burada, evin orada dolanıyor. Ama alaca içinden çıkmadı maşallah. Havada rüzgarlı. Alıp götürüyor. Geliyorlar, geliyorlar, geliyor. Bak şekeri de maşallah. Bak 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 bak, bak. Bayağı bir yükseldi bak. Girecek araya. Kendini yalan etmezse iyidir. Gir araya, gir araya oğlum. Kanatlar geldi artık. İnşallah yalan etmez. Onlar da güzel uçuyor. Girdi. O da girmeye başladı. Aferin, o da girdi. Dağıldı, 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 dağıldı. Bayağı bir dağıldı. Rüzgar var. Çok sert bir rüzgar var arkadaşlar. Bu kim? Aa, kara alaca buradaymış. Alçalmaya başladı. Çok dağıldı bölük ya. Niye böyle oldu? Çok rüzgar var. Baya baya bir rüzgar var. Baya dağıttı bunlar. Sarpa sardı. Birleşti. Şu an kaçak olsa bile ben ayıkamıyorum arkadaşlar. Bak kara alaca burada.
Çok dağıldı ya. Niye böyle oldu harbiden? Rüzgar çok sert ya herhalde. Birleşemiyorlar. Önce performansları fena değildi arkadaşlar. Yani ilerleyen zamanlarda çok çok daha iyi olabilirler. Şekeri hala havada mesela. Şekeri hala havada. Ama alaca maalesef indi arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle bir haftaya yaklaşık e, artık bölükle e, gereken performansı sergileyeceklerini düşünüyorum. Olacak, olacak. Olacak, olacak. Bu arada var ya, yemin ederim saçım var ya ne kadar beyazlamış arkadaş. Şöyle bakıyorum da gerçekten çok beyazladı ya. Yaşımda şimdi bazı arkadaşlar diyor ki yaşlandım falan filan. Daha otuz iki yaşındayım arkadaşlar. Daha ne yani, hiçbir şey yok. Daha yolun yarısına bile gelememişim. otuz iki yaşındayım ya, düşün. Ama saçlarımı gören kırk yaşında zannediyor beni. Harbiden kırk yaşında zannediyor. Allah'ım yarabbim. Aslanlar kalktı aslanlar. Maşallah. Gün geçtikçe çoğalıyor. Allah benim evlatlarıma. Rüzgar var, kuşları hep dağıtıyor. He? <laughs> Allah'ım ya. Baba hareketlere bak, hareketlere. Senin var ya. Ama dikkat edin arkadaşlar. Bakın şimdi bak. Bak dikkat edin. Bak şimdi. Coşkun şimdi başlayacak Coşkun. Yine şey. Acip. <laughs> Yapmadı. <laughs> Ben biliyorum çünkü huyunu biliyorum. Terliği tavuk mu zannediyor anlamadım ki. Serseri ya. İnşallah benim aslanlarıma nasıl gidiyorlar be. Canavar bunlar, canavar. Bunlar. Ne derim, bugün erkek muamelansı koymadım bölüğün arasına. Bölüğün performansı değişti. Size yemin ediyorum bak. Ha şu eşeği. Şu eşeği ne zaman koysam bölüğün arasına bölükten zerre performans alamıyorum arkadaşlar. Kuşlar uçmuyor bile, o kadar söyleyeyim. Niye anlamadım. Çünkü sürekli eve gelme planları yapıyor. Sürekli alacanın peşinde dolaşıyor. Ağzına tükürdüğümün eşeği. Bırakmıyor onlar da uçsun. Ben de bugün uçurmadım onu. Kasten. Maşallah. Çok rüzgar var arkadaşlar. Gıdıkana gıdıkana gıdıkana. Gıdıkana gıdıkana gıdıkana. Serseri serseri garip.
Senin var ya bu, bura, buraların bir, bir kilo var. Şu şuranın da bir kilo var. <laughs> Nereye gidiyorsun? Nereye gitmeye çalışıyorsun sen la? Ya var ya, yiyeceğim seni. Seni şiş kebap yapacağım garip. Seni şiş kebap yapıp yiyeceğim. Sonra babanın karnına gireceksin. Böyle kanat sesini görüyor musun? <laughs> Eşek ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şu an ne yapıyorsun? Ne garibim? Ne yapıyorsun? Üzerimde niye geziyorsun? Serseri. Babayı seviyor musun babayı? Baba var ya, sen hastayken baba ne kadar uğraştı seni düzeltmek için oğluşum. Bir bilsen babanın kıymetini bileceksin de. Ha vallahi yağmur başladı. Ha vallahi yağmur başladı. Dur bugün yeni çıkacak kuşlarımız da vardı yumurtanın içinde. Hava soğuyacak büyük ihtimalle. Yağmur mu yağıyor oğlum? He? Yağmur mu yağıyor? Bir şey olmaz. Bugün probiyotik günüydü. Hazırladım. Evet hadi bırak öyle kalsın. Hızlı bir şekilde yemleme yapacağım ki yağmur yağacak çünkü. Hadi gel. Ballı görüyor musun? Ballı kendini nasıl tutuyor? Kim lan? He bu benim erkek beyaz uçurduğum beyaz. Vanlar nasıl sökmüş kendini? Harbiden Vanlar da kendini sökmüş. Hadi lan eşek. Abi şekeri posta gerçekten çok güzel bir performans sergiledi ya. Harbiden umduğumun baya bir üstüne çıktı yani. E varın hadi varın varın. Acelesi yok. Ya gelecek şimdi ya, hepsi gelecek. Ha bak şekeri posta mı bu kim? Ha bu yakaladım kaçak. Ha şekeri posta orada. Çok güzel performans sergiledi arkadaşlar ya. Çok hızlı mızlı çok iyiydi. Kanatları manatları da geldi ya. Kara Alaca da maşallah.
<clears throat> Bak herkesten önce gelmiş. Allah sağlam yağmur geliyor. Allah göre göre avre şimşek çakıyor var ya. Sağlam yağmur gelecek. Hızlı bir şekilde yemlerini yiyip yerlerine geçmeleri lazım. Yoksa var ya sağlam ıslanırlar.
Verin geç anlayın.
Baksana zaten çatıdakiler ıslanmış. Gel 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 gel.
Benim hayal var.
Gel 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 gel. <clears throat> Şekeri posta geldi mi? Çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. Kamerayı kapattım. Bir süre onu izledim böyle. Maşallah. Geldi. Maşallah benim oğlum. Şekeri postaları çok seviyorum. Allah'ın izniyle şimdi dişimiz de yumurtladı. Bir çift daha böyle atarsa bize var ya, of diyorum. Büyük ihtimalle ya bugün ya yarın ardizonlarınki çıkacak. Ardizonların çıktıktan bir gün iki gün sonra da bunlarınki çıkacak. Çünkü az çok hatırlıyorum. Bunlar yum bunlar yumurtladı. Arkasından bunlar yumurtladı. Arkasından bunlar yumurtladı. En son bunlar. Şimdi onlarınki çıkacak. Bunlarınki zaten biz attık yumurtalarını. Boştu. İlk yumurta olduğundan dolayı boştu attım. Ee, büyük ihtimalle ya bu akşam ya da yarın bunlarınki çıkar. Arkasından da bunlarınki gelecek inşallah. Çok güzel iki çift postamız. He?
Ya ceviz öyle diyor.
Kim?
Eline böyle yap. Peki.
Tamam gelecek hadi gelecek. Man nereye gelecek? Gelecekler nereye gelecek, ne yapacak? O kim ki? Sanki o kuş benim değil. He? Vallahi benim değil. Benim değil. Basbaya da benim değil. Kaçak. Yavru alaca bugün yarın küçük enişteden <laughs> yumurta yapacak, ben size söyleyeyim. Peşinden ayrılmıyor çünkü. Bak. Dişi. Bak bak bak. Bakayım. Daha o öyledir. Bu probiyotiği vurdun mu fazla yemiyorlar. Tabii onu çoktan şu an yemişler. Galiba şimdi o yemliği içeriye alacağım. Öyle gözüküyor. Çünkü yağmur başlayacak. Probiyotik yalan olmasın. Ya zaten her biri ha bu kadar yese yeterli dedi. Önemli olan yani düzenli bir şekilde yiyip içmeleri. Sevgili dostlarım kendinize iyi bakın.
Mala gibi torba teci malaki.
Evet torba gene mi?
He.
Sevgili dostlarım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.